Ailesiyle tartışan kırk beş yaşındaki Ayhan Ulu odaya kapanıp içki içti. Teselliyi yanlış yerde aradığı çok geçmeden de belli oldu, emin olun. Çünkü odadan çıktıktan sonra kapısının önü polis ve itfaiye ile doluydu. Evlerinin balkonuna çıkan öfkeli babayı bir itfaiye erinin refleksi hayatta tuttu.
Ailesiyle tartıştı, bunalıma girdi, içki içip canına kıymak istedi. Balkondan aşağı sarkan öfkeli ev sahibini itfaiyenin zamanında müdahalesi kurtardı. Ereğli Kapı Mahallesi'nde yaşayan kırk beş yaşındaki Ayhan Ulu, akşam saatlerinde eşi ve çocuklarıyla tartıştı. Teselliyi de yanlış yerde aradı. İçtiği içkilerin etkisiyle kendinden geçti, evinin balkonuna hava almak için değil, nefessiz kalmak için çıktı. Ulu'nun ailesi ve bağırmalarını duyan mahalle sakinleri polisi arayınca ekipler olay yerine geldi. Balkonun altına önlem amaçlı şişme yatak açıldı. Polisler onunla konuşurken itfaiyeri İbrahim Kale'de bir anlık dalgınlığından faydalandı ve onu hızla içeri çekti. Yapılan kontrolde yüz seksen altı promil alkollü çıkan Ayhan Ulu, sağlık kontrolünün ardından ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü.